Tetikleyici bir başlık olabildiğinin farkındayım bazı insanlar için. Özellikle şu anda Türkiye'deki koşullarda. Ama mesajım çok net. Sizi anlıyorum. Şöyle bir şey düşünülmesin sakın. Bana kolay, söylemesi kolay. Sen oradasın, bilmem ne, para kazanıyorsun, dolar kazanıyorsun, neyse. Öyle bir durum yok. Söylediğim şeyler bu programda 7. video sanırım bu veya 6. 7. Herkes için geçerli. Fakir, zengin ayırt etmeden. Hepimiz bir dalga boyunda buluşabiliriz. O dalga boyu bolluk olacak. Korku yerine sevgi olacak. Bugün size tanıştıracağım kavram korku ve sevginin birbirinin zıttı olması. Bunu pek çok mentor söylüyor ve benim takip ettiğim Amerikalılar daha çok fear ve love diyorlar. Love biraz daha geniş bir anlam ifade ediyor olabilir İngilizce'de. Çünkü bizim için ne yani sevgi, neyi seveceğiz gibi bir soru doğuruyor. Ama şöyle bir durum var. Her tür endişe, paraya dair olsun olmasın ama bugün konumuz para olduğu için para kazanamama endişesi, para kaybetme endişesi, para kazanmanın zor olması endişesi hepsi korkudan kaynaklanıyor. Ve bizim bu programda yapacağımız tek şey korkuyu mutlulukla, sevgiyle ezmek, yenmek. Bunu böyle kelebekler, çiçekler gibi bir mesaj olarak algılamayın. Aptalca iyimserlik adını verdiğim bir yaklaşım var. Evet, o adı üstünde, tırnak içinde aptalca iyimserlik ama bunu yeterince sürdürdüğünüzde aptalca olmaktan çıkıyor. Ve kıtlık hissederken korkudan uzaklaşmanın zor olduğunu da biliyorum. Bunu söylemesi kolay. Yapması da sadece sizin için zor değil. Bunu sakın unutmayın. Hep size vermeye çalıştığım bir mesaj var. Söylediğim her şey benim için de geçerli. Ve aslında daha çok size anlatırken ben onu içselleştireyim, iyice ben de kabul edeyim, sürekli tekrarlayayım ki ben de korkuda mümkün olduğu kadar az kalayım, daha çok rahatlıkta, bollukta, sevgide kalayım diye anlatıyorum. Bu programın amacı aslında karşılıklı birbirimizin bir etkileşimle desteklenmesi sonucunda hepimizin birden yükselmesi. Yorumlarda görüyorsunuz, özellikle Ölümüne Başarı Instagram hesabında paylaşmaya çalışıyorum ki yalnız değilsiniz. Sizin yaşadığınız zorlukları başkaları da yaşıyor. Ama bir taraftan da söylediklerimi yapanların aldığı sonuçları görün ki diyorum, başkalarının aldığı sonuçları almak üzere siz de bunları uygulamak için motive olun ve arayışınızı değiştirin. Başıma ne gelecek? Nerede para kaybedeceğim? Para kazanmak daha ne kadar zorlaşabilir? Ekonomi daha ne kadar güçleşebilir? Arayışından bu insanlarla birlikte ben bu adamı izliyorum, bir şeyler söylüyor. Güzel geliyor kulağa, dinlemek hoşuma gidiyor. Peki benim hayatımda ne değiştirebilir? Bakış açınızı buna getirebilirsem bu kadar yeterli. Zaten tek yapmamız gereken bu.
Tek yapmamız, tek işimiz var. Korku, endişe hissettiğimizde bunlar haklı, meşru duygular. Çünkü anlattım, bilinçaltımız, mesajımı bilinçaltınıza diyorum hep. Şu anda bilincinize hitap ediyorum ama çalışmayı yaparsanız o zaman bilinçaltınıza ulaşmış olacağım ve o zaman %95 ila 99'luk, hadi 99 diyelim. %99'luk birim işleri halleder değil mi? Siz %1'siniz. Ben de öyle. Bütün insanlar %1'le hareket ediyor. Bilinciniz, bilinçaltınızı siz şekillendirmezsiniz. O kontrolü eline alırsa bilincinizle yapmaya çalıştığınız şeyler %1 oranında etkili. Şöyle düşünün, %1'le bunu yapıyorsam %99'da ne yaparım? Kim olursanız olun, nereden gelirseniz gelin, eğitiminiz, geçmişiniz, bulunduğunuz yer, şimdiye kadar yaşadığınız deneyimler ne olursa olsun, bunlar birse bunun 99 katıyla çok daha fazlasını, <laughs> 99 katını başarabileceğiniz açık değil mi? İşte onu yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ben sizi biraz ikna etmeye çalışıyorum gibi görünüyor ama sadece yöntemi uygulamak konusunda ikna etmeye çalışıyorum. Çünkü yöntem uygularsanız zaten gerisi olacak. Yöntem ne? Tekrar somutlaştıralım. Para kazanmak zor, para kaybetmek kolay. O yüzden ben elimdeki paraya tutunayım, harcamayayım, kazanmak için tırmalayayım, kendimi parçalayayım, yırtınayım. Bu korku, bu işe yaramıyor. Bu paranın kıt olduğu varsayımından hareket eden bir yaklaşım ama para kıt değil. Size bir örnek vereceğim. Twitter'da bir hesap takip ediyorum. Bu Bitcoin dünyasında Bitcoin ile kripto ile ilgilenmiyor olsanız bile Whale adı verilen çok yüksek hacimli işlemler yapan hesaplar var. Onların her gün, günde onlarca kez ne kadar çok para transferi yaptığını gördüğünüzde vay be diyorsunuz. Ne kadar çok para var dünyada. 50 milyon dolar, 100 milyon dolar, 500 milyon dolar transfer ediliyor. Sürekli 10 milyon dolar, 5 milyon dolar, bunlar küçük rakamlar. 50'si 100'ü sürekli gördüğüm miktarlar. Bunu neden takip ediyorum ben? Sırf biri daha yüzlerce milyon sahibi. Bir kişi daha 50 milyon transfer etti. Bunları görünce paranın aslında kıt olmadığını fark ediyorsunuz. Bu birinci adım. Çünkü sizin bilinçaltınız korkudan hareket ediyor. Yapmadığın şeyi yapma, sınırlarını bil, denemediğin şeyleri deneme ve küçük kal. Bugüne kadar yaptıklarını yaparsan hayatta kalmaya devam edeceğiz. O yüzden bunları yapmaya devam et diyor. O yüzden o korkuyu tetikleyen şey bilinçaltı. Üstüne düşeni yapıyor. Onu suçlamıyoruz ama onu şuna ikna etmek bizim elimizde. Ya yüzlerce milyon dolar her saniye el değiştiriyor dünyada. Benim şu anda 3 boyutlu, kısıtlı, %1'lik, unutmayın %1'lik deneyimimde bu yoksa bu gerçekte de yok demek değil. Ben %99'u görmüyorum. %1'le hareket ediyorum. %1'de benim cüzdanımda, benim banka hesabımda milyonlarca dolar yok diye %99'da da mı yok acaba? Pek öyle olmasa gerek. İşte bilincinizi para çok, şu anda benim 3 boyutlu gerçekliğimde görünmüyorsa bu kıtlık var demek değil.
Ben kendime o bolluk duygusunu yaşamak konusunda izin vermiyorum demek. Bunu tersine çevirdiğinizde, aptalca iyimserlik denen şeyi yaptığınızda işler değişecek. Bir örnek vereyim. Bir takipçim, ikinci kez söylüyorum bunu. Business class uçmaya karar vermiş. Bolluk hissini yaşamak için. Yani bir yerden bir yere gidecek uçakla. Ekonomi uçacağım ama business uçayım demiş. Bütçesi yetiyor ki uçuyor ama elbette tasarruf etmeyi tercih ederdi. Çünkü doğal davranışımız korku hareketli. Korkudan başlıyor. Bu çok akıllıca. Yalnız neden akıllıca? Çünkü kendinizi iyi hissediyorsunuz. Azınlıkta hissediyorsunuz. Bolluk daha önemlisi, başka insanlara göre durumumuzu karşılaştırmıyoruz. O mesele değil. Bolluk hissi yaşıyorsunuz ve o bolluk hissi gerçekten o bolluğu hayatınızda yaratabilmenizi sağlayacak bir süre sonra sürdürebilirseniz. Burada önemli olan şu: bütçenizi zorlayıp ekonomi uçmak varken akıl dışı bir şey yapıp business uçup sonra iyice daralmayın. Bu akıllıca olmaz. Business uçmak, uçabiliyorsanız şu yüzden daha iyi. Evet, ben kıtlık yaşamıyorum, bolluk yaşıyorumu fiilen yaşamış oluyorsunuz. Çünkü zihninizde canlandırmakla aynı şey değil. Fiilen yaşamak çok daha güçlü bir şey. Ama bu dediğim gibi cebinizdeki son parayı business class bileti harcadığınız için daha çok korkuyu tetikliyorsa yapmak istediğimizin tam tersine yol açar. Öyle yapmayacağız. Küçük örnekler vereceğim. Daha önce Los Angeles'ta yaşarken şunu örnek vermiştim. Starbucks'ta oturup çalışmak yerine Waldorf Astoria diye lüks bir otel var. Onun kafesinde çalışıyordum. Otel lüks diye orada satılan kahve fahiş fiyatta değil. Yani Starbucks'ta 6 dolara satılıyorsa o Waldorf Astoria'da da çok güzel bir dekorasyon. Etrafımızda zengin insanlar var. Zengin dekorasyon, çok gözlerinizi tatmin eden güzel tasarım, mobilyalar her neyse. Starbucks'ta 6 dolar olan şey orada 8 dolar, 9 dolar. Yani 20 dolar, 30 dolar değil. Ama Starbucks'ın size yaşattığı deneyimle Waldorf Astoria Oteli'ndeki lüks kafenin yaşattığı deneyim arasında uçurum var. Ben burayı hak ediyorum. Ben burada yaşamak istiyorum. Yani kahvesini burada içen insan olmak istiyorum dediğinizde ve bunu hayatınıza yaygın haline getirdiğinizde bir süre sonra bilinçaltınız korkudan hareket etmemeye başlıyor ama bunu sürekli tekrarlamanız lazım. Yani o gün kahveye daha fazla para vermek istemiyor olabilirsiniz. Ama sizi batırmayacaksa bir gidin deneyin. Çünkü dediğim gibi zihninizde canlandırmaktan çok daha fazlası gidip orada oturmak, sizin gibi insanlarla bolluk zihniyetine bir şekilde daha önce erişmiş ve korkudan hareket etmeyen insanlarla birlikte olmak size iyi gelecek. Bunu esnetin, bir ara alıştırma olarak görün ve yapabildiğiniz ölçüde yapın. Tek kriter dediğim gibi bunu yaptınız diye korku düzeyiniz 2 katına 5 katına çıkıyorsa o zaman tam tersine yol açtık demektir. Kendi ölçeğinizi biliyorsunuz. Ne yapabilirsiniz kendi ekonomik koşullarınız çerçevesinde onu gözetin. Ama dediğim gibi unutmamamız gereken bir şey var. İki şeyden hareket ediyoruz. Ya korkudan ya sevgiden. Şimdi şöyle bir test yapalım. Karşımda böyle Zoom gibi bir toplantıda siz yoksunuz. Sizi göremiyorum. Kameranız yok ama hep birlikte bir gülümseyelim arkadaşlar. Bunu canlı da izliyorsanız sonradan banttan da izliyor olsanız gülümseyin lütfen. Hep birlikte şu an 30 kişi gülümsüyor. <laughs> Ne oluyor biliyor musunuz bunu yaptığımızda? Özellikle Zoom toplantılarında daha net ortaya çıkıyor. Sahte bir gülümseme yaptım. Böyle sahte. Hani aptalca iyimserlik diyorum ya. Sonra o gerçeğe dönüştü. Yaptıysanız, denediyseniz size de öyle olması lazım. Hatta insan sahte gülümsemesini kahkahaya çeviriyor ister istemez. İşte bu. Yani bakın 3 saniye önce ciddi konulardan asık suratlı bir şekilde belki bahsediyordum ama o sahte gülümsemeyle daha yüksek bir frekansta titreşime geçtim. Yani bu kadar basit aslında zihninizi kandırmanız. Kandırmak demeyelim ona. Başka bir moda geçmeniz. Bir düğme var. Korku, suratınız asık, endişe, ekonomi, her şey berbat, param az, paraya tutunayım dan. Dur bir dakika ya, ben düğmeye basacağım ve bolluk zihnine geçeceğim. Her şey bol. Adamın bahsettiği gibi milyonlarca doları olan insanlar her gün bu paraları transfer ediyorlar. Onlarla bir şeyler alıyorlar, yatırımlar yapıyorlar. Para var, yok değil. Benim fiziksel gerçekliğimde henüz fiziksel olarak görünmemesi yok olduğu anlamına gelmiyor. Burada elektromanyetik dalgalar var şu anda. Görmüyorum. Yok demek değil. Bu yayını yapabildiğime göre varlar ve işini yapıyor. İşte bilinçaltınızda siz oraya doğru duyguları ekerseniz orada var, elektromanyetik dalgalar gibi. Bilinçaltınız emir verilmeyi bekliyor. Hangi duyguları, düşünceleri, projeleri, fikirleri, insanları geçireyim? Hangilerini kapıda tutayım? Korkudan hareket ettiğinizde olumlular kapıda kalıyor. Sevgiden hareket ettiğinizde olumsuzlar kapıda kalıyor, olumlular içeri giriyor. Şimdi bu yayına başladığımdan beri dinlediyseniz bu ana kadar ve hani zihninizde söylediklerim bir şeyler canlandırıyorsa muhtemelen zaten birazcık olumluya geçmişsinizdir diye umuyorum şu anda. Bunu her gün yapacağız. Bu yayınların amacı bu. Yaşadığımız deneyimleri paylaşacağız insanlarla. Onlarınkini görüp biz motive olacağız, gaza geleceğiz. Bizimkileri görüp onlar gelecekler. Böyle böyle bu kitleyi, ekibi, grubu büyüterek korkudan sevgiye geçiş yapacağız arkadaşlar. Ve Bunu bir kere iki kere yapmak yetmiyor. Bu mesaj çok önemli. Ben bunu başarmış, halletmiş, çözmüş biri değilim. Sizle paylaşıyorum, anlatıyorum ama ben de her sabah uykusuzsam, tersimden kalkmışsam, sabah kalktığımda saat farkından dolayı Türkiye'den gelen mesajlar birikmiş ve olumsuzluklar, sorunlar, hasarlar, bilmem neler gelmişse ben de elbette insanım, ben de tetikleniyorum. Ama bir farkımız varsa o da şu, ben daha önce o modda kalmayıp olumluya zorla kendimi geçirdiğimde gülümsüyorum böyle mesela. <laughs> Sahte gülümseme gerçeğe dönüşüyor. Bunu yaptığımda hemen ödülünü aldığımı biliyorum. Daha önce yaptım çünkü işime yaradı. Siz de bir iki kere yapsanız göreceksiniz, ödülünü alacaksınız. Sonra gene korku olacak. Gene tehdit hissi yaşayacaksınız. Gene endişe edeceksiniz. Onlardan kurtulmak diye bir şey yok. Bunu unutmayın. Onlar hep olacak. Ama daha önce yaptım, işe yaradı. Yine yapayım, yine yarasın. Her endişe, her korku hissi birer küçük test. Geçiyor musun bakalım? Çünkü onu geçemezsen daha sen daha büyük bolluklara ulaşmanı sağlayacak daha büyük testlere gelememişsin bile demektir. Bir de sen kimsin, ne pozisyondasın onu bir düşün. Sen bunlara, bu bilgilere hakimsin. Sen bu mesajı alıyorsun. Bunu dinleyince ne diyor ya bu gerizekalı deyip kapatan var. Sen onlardan değilsin. Sen bile bundan faydalanmıyorsan, pratik olarak hayatına uygulamıyorsan başka insanlar ne yapsın? Onlar korku içinde yaşamaya devam ediyorlar. Sen bildiğin halde mi korku içinde yaşamaya devam edeceksin? Biraz yazık değil mi? Ayıp olmaz mı? İşte bugünkü mesajım bu. Bana daha kolay değil. Sadece ben yaptığım için işe yaradığını biliyorum ve sürdürüyorum. Ve bu yayınları da aslında kendimi ikna etmek için de kullanıyorum arkadaşlar. Sizden bir benim söylediğimi destekleyen yorum gelince o bana güç veriyor. Aa evet, yani işe yaradığını biliyorum. İşe yaradığını kanıtlamaya ihtiyacım yok. Ama doğal halimiz korkuya dönmek olduğundan ben mesela kendi halimde akar giderken gün içinde öyle bir yorum gelince o bana enerji veriyor. Bu programın amacı bu. Ölümüne Başarı Instagram hesabını mutlaka takip edin. Oradaki yorumları görün, hikayelere bakın. Hikayeler çok önemli. Orada paylaşıyorum. Öne çıkarılanları da sabitliyorum ama başka insanların neler yaşadığını görmek başlangıçta sizin bilincinizin ihtiyaç duyduğu eğitilme, ikna edilme kısmını halledecek. Çünkü ikna edilme kısmını zihin düzeyinde, bilinç düzeyinde hallettikten sonrası çok kolay. Birden 99'a devretmiş oluyoruz işi. Şöyle düşünün, siz bir bebeksiniz. 3 yaşında bir bebeksiniz. Bir şeyi başarmaya çalışıyorsunuz. Bir yerde emekliyorsunuz. Bir şekere, bir şeye ulaşacaksınız.
Anneniz sizi emeklemek yerine alsa oradan bir yere koysa şekerin yanına, işiniz çok kolaylaşır değil mi? Sizin için siz %1 olarak fiziksel bir takım çabalar gösteriyorsunuz. Derdinizi anlatamadığınız için zorluk yaşıyorsunuz. Anneniz bir anda sizi bütün gücüyle alıyor, koyuyor oraya, hemen erişilebilir kılıyor. Anneniz %99, siz birsiniz. Sizin tırmalamanıza gerek yok. Bilinçaltı anneniz diyelim. 99 yıllardır hayatta olan anneniz güçlü, büyük, deneyimli. Her şeyi halleder. Siz tırmalamak durumunda değilsiniz. Para nereden gelecek? Bu bolluk zihniyetine nasıl geçeceğim? Soruları cevaplamak durumunda değilsiniz çünkü 99 katınız olan bir bilgeliğe ulaşmaktan bahsediyorum. Ve o arka planda otomatik olarak çalışıyor. Sizin onu benim sizi ikna ettiğim gibi ikna etmeniz için çabalamanıza gerek yok. Çünkü sizin tek yapmanız gereken zaten olmuş gibi davranmak. Zaten olmuş gibi davranınca o hemen kapıyor. Ha öyle mi? Korkudan hareket etmiyor muyuz? Bolluktan mı hareket ediyoruz? Tamam. Hay hay. Emir. Çünkü emir kabul ediyor sizin hissettiğiniz her şey. Söylediğiniz değil. Olumlama hikaye, kişisel gelişim hikaye. Eksiklik varsayımına dayanıyor çünkü olumlama. Para kazanıyorum, para bana artan miktarlarda gelir. Bunu niye söylemek durumunda olasınız ki? Bunu söylediğinizde eksikliği kabul etmiş ve güçlendirmiş oluyorsunuz. Kahve. Aramızda kahveyi satın alamayan var mı? Bu yayını izlediğinize göre hepiniz bu kahveyi satın alabilirsiniz değil mi? Bir kahvem olsa keşke kahve alabilsem der misin? Der miyim? Hayır, gider alırım. Bu kadar basit. Çünkü gerçekliğimde bu normal. Normalimi genişletmem lazım. Özel jet satın almak çok uzak, çok korkunç değil mi? Ha, hikaye gibi geliyor. Söylerseniz arkadaşınız size güler doğal olarak. Kahve niye öyle değil? <laughs> Kahve sizin normaliniz içinde, özel jeti de o normalinizin içine sokmanız son derece mümkün. Yarın Amerika saatiyle 10'da sabah Gulfstream'in satış temsilcisiyle görüşeceğim ve ona bir özel jet müşterisiymiş gibi ulaşacağım. Beni arayacak daha doğrusu, asistanımla randevuyu halletti. Sorular soracak bana. Ben bir jet müşterisinin hangi sorulara muhatap olduğunu göreceğim. O sorulara cevap vereceğim. Deneyim, jetin sahibi olduğumu günlerce, haftalarca hayal edeyim. Aynı etkiye ulaşmaz. Bir jet satıcısıyla görüşüp onun sorularına cevap verip pazarlık edip önce ikinci el alayım, hatta boş durmasın diye onu bir charter şirketine devretmeyi düşünüyorum falan deyip yalan söyleyip kendi yalanıma inandıktan sonra o telefonu kapattığımda başka birine dönüşüyorum ben. Nöroplastisiteden bahsettim. Beynimizdeki sinir ağları fiziksel olarak beynimizi gerçekten büyütüyor. Yeni sinir ağları, sinir bağlantıları kuruluyor. Ben o telefonu kapattıktan sonra başka birine dönüşeceğim. Hayata başka bakacağım. Kandırmış olacağım bilinçaltım. Bilinçaltım şeyi bilmiyor.
Benim şu anda uçak alacak durumum olmadığını bilmiyor. Ben varmış gibi davranınca, aa öyle mi bilmiyordum ya, tamam o zaman ona göre davranayım diyor. Yeni halim farklı davranıyor. Evet, yarın hemen uçak alabilir hale gelmeyeceğim ama şart değil. Hayata farklı bakmaya başlayacağım. Yarın sabah 10'daki toplantıdan, jet satış görüşmesinden sonra telefonu kapatınca beni 100 dolarlık park cezası rahatsız edemez. Ben orada 10 milyon dolarlık pazarlık yapmışım. 100 doların ne önemi olabilir, değil mi? İşte siz belirliyorsunuz. Ne kadarlık miktar sizi rahatsız edecek, ne kadarlık kıtlık zihniyetinde sizi böyle iğneleyecek ve üst sınır yok. Elon Musk kıtlık zihniyetinde değil, geçim derdi yaşamıyor. Birisi yorum yazmış, ya bunu fakire anlat, aç yatan kişiye anlat. Asıl onun ihtiyacı var. Ben geçiniyorum kıt kanaat bir şekilde. Yani geçim derdi yaşamayan biriyim. Kendimi bu noktaya bu söylediklerimi yaparak getirdim. Asıl o bahsettiğiniz fakir kişinin ihtiyacı var. Yani onun için fark hani uçurum gibi olacak. O yaptığında bunu alacağı sonuçlar benim şu anda bunu yaptığımda alacağım sonuçlardan çok daha büyük. Çünkü delta, yeni hali eksi eski hali. Oradaki ilerleme çok daha büyük. Ben bulunduğum yerden bir adım öteye gitmeye çalışıyorum. Olsa da olur gibi benim için. Yani hırslarım var, çok yüksek hedeflerim var. O yüzden olsa da olur değil, mutlaka olacak ve oldu hatta. Geleceğe atmıyoruz, oldu hissediyorum. Ben her seferinde düğme var. Bundan sonra düğme analojisini kullanalım. Düğmeye basıyoruz ve sahte gülümsemeden <laughs> gerçeğe dönüşüyor. Hiçbir kere olsun sahte gülümsemeyi yaptığınızda gerçeğe dönüşmediği olmuyor. Bakın şu anda demin ciddiydim, gene gülümser. Gerçek bu, sahte değil yani, artık rol yapmıyorum. Düğmeye bastım ve gülen halime geçtim. Gülen halim olumlu, iyi hissediyor. Korku yok, endişe yok, kıtlık yok. Para o kadar bol ki para aslında sahip olabileceğiniz şeylerden en basiti. Siz yeter ki zihninizi çıkarın korku durumundan. Çünkü gittikçe kendi haline bırakırsak hayvanlaşıyoruz. Hayvanların hayatında vardır korku, bir vahşi hayvan tarafından ona yem olma veya kendin yemek için bir yem bulamazsan aç kalma riski hayvanlarda var. Biz onlardan çok daha öteyiz. Biz bilinç sahibiyiz ve bunu kullanabiliyoruz. Onların bilinçaltı dürtülerle sınırlı. Biz bilinçaltımıza istediğimiz şeyi empoze edebilme yeteneğine sahibiz ve bu bütün dünyayı ele geçirmek anlamına geliyor aslında. Bunun değerini bilelim. Düğmeye basalım. Gün içinde ne zaman olumsuz hissettiğinizi fark ederseniz o zaman ha fırsat. Ekim Kaya'nın bana söylediği ve düğmeye basarsam mutlu, olumlu, iyi hisseden tarafa geçeceğim ve ödülünü alacakmışım. Hadi bakalım.
Hadi bakalımı da bana demiyorsunuz. Bilinçaltınızdan emrediyorsunuz. Düğmeye bastım. Olumlu hissediyorum. Hadi bakalım artık görev senin. Yap bakalım. Yani sanatını konuştur. Bana ödülümü ver. Çünkü o 99. Siz bir olarak 99'a emir vermeyi başardığınızda o da sadece olumlu hissetmekten geçiyor. Bu kadar. Başka bir şey değil. Sonra elbette en kısa sürede ufacık bir sinyal de olsa onu görmek, örnek vermiştim, hakkınız ve göreceksiniz de. Örnek vermiştim dediğim milyon dolarlık çek gelmesi gerekmiyor size hemen. Onu beklemeyin hemen. Yan masada oturan bir ailenin küçük bebeğinin gülücük atması da bir sinyal. O kadar küçültebilirseniz müteşekkir olma düzeyinizi, ondan sonra bu tamam, bunu aldı, bir büyüğünü verelim. Testler de büyüyecek, zorlaşacak. Çünkü siz güçlenmiş olacaksınız. Testi geçtikçe okulda da öyledir değil mi? İlkokulda birinci, ikinci sınıfta nedir? Sınav diye bir şey bile yoktur zaten. Siz güçlendikçe sınavlar zorlaşır. Siz daha başlangıçta, ilk sınavda olmadı, denedim olmadı diye havlu atarsanız bilinçaltınıza yenilmiş olursunuz. Çünkü onun amacı sizi güvenli tırnak içinde alanda tutmak, sizi büyütmek değil. Sizin amacınız büyümekse onu sevgiyle ezip susturup biz bolluk içindeyiz ya sen neden bahsediyorsun <laughs> diyerek kendine getirmek. Şöyle düşünün, o bir dev %99'luk ama beyni yok. Ne güzel analojiler buluyorum ya. Siz de beyinsiniz ama siz de %1'siniz, küçücük böyle. Siz dev gibi devasa fiziksel olarak kocaman ama beyni olmayan %99'unuza emir verdiğinizde o sizi uçurur, istediği yere götürür. Çünkü fiziksel olarak çok büyük, çok güçlü, her şeyi yapma yeteneği var. Her şeyi de emir kabul ediyor. Ne güzel, daha ne isteriz değil mi? Bilinçaltının böyle olması büyük şans. Ona emri verin, gerisini ona bırakın. Çünkü o sizin minicik %1'lik fiziksel boyutunuzla başaramadığınız şeyleri çok çok kolay başarıyor. Bugünlük bu kadar. Sorularınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka paylaşın. Sonra devam edeceğiz. Yarın herhalde özel jet görüşmesini yaptıktan sonra ona dair bir şey paylaşırım. Instagram Ölümüne Başarı hesabını takip edin. Abone olun, gönderileri açın YouTube kanalına. Bir de paylaşırsanız, like ederseniz sadece bana yaramıyor. Like etti daha fazla kişiye gösterelim değil. Bu konularla YouTube çok akıllı olduğu için ve açıklamalarımı da gördüğü için biliyor. Bu konularla ilgilendiğinizi bildiği için, öğreneceği için size bu konularda başka videolar da gösterecektir. Bu videoyu beğenmeniz ona yarayacak. 39 kişi izliyor, sadece 27'si beğenmiş. 12 kişi beğenmemiş. Teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. İyi geceler. Hoşça kalın.